Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bütün gün boyunca Mina ile Türkçe konuşma videosu çekeceğim. Aynı zamanda bugün hastaneye falan da gideceğiz. Bu vesileyle dedim ki hazır Mina ile baş başa vakit geçirebiliyorken böyle bir video çekelim. Şimdi Mina'nın kıyafetlerini giydireceğiz. Ondan sonra da hemen otobüse binip hastaneye gideceğiz. Sizi şuraya yerleştiriyorum. Bekle. Markası belli değil ki.
왜 저래 갑자기?
Şimdi hazırız. Normalde Mina'nın kreş çantasıyla birlikte giderdim ama bugün gitmeyeceğiz. Zaten kreşe de geç gidecek. O yüzden gerek yok. Bunu da geçen öğretmeni için yakaladım Mina. Bunu öğretmen için yakaladık değil mi? <laughs> Geçen şey diyor. Aslında bu fikri siz uzun zamandır bana öneriyordunuz. Gizem abla işte Mina ile video çek, bir gün boyunca Türkçe konuş diye, ama şöyle söyleyeyim size. Yani Mina anlıyor. Her şeyi anlıyor, tamam mı? Söylediğim her şeyi, ama kelime dağarcığı çok geniş olmadığı için rahat konuşamıyor. Tırnağa batmış Mina'nın. Konudan konuya atlıyorum ama ilk önce ilk söylediğimi söyleyeyim. Kelime dağarcığı çok geniş olmadığı için cümle kuramıyor, kafa sallıyor vesaire. Bunu geliştirmek için inatla bugün Türkçe konuşacağım. Şimdi ayakkabısını giyiyor. Tırnağı batmış bu arada Mina'nın. Bayağı ayağı falan kızarmış. Onu şey yapacağız. Aa, ışık yine kapandı. <laughs> Dur, düzgün bas ayağını. Heh, şimdi ayağa kalkalım. Ceketini giy. Aa, bu ne böyle? Gidelim mi?
Gidelim.
<laughs> Çok tatlı Mina. Şimdi otobüse binip hastaneye gideceğiz. Ah, süt gelmiş. Mina sütleri alsana. Söyle. Evet, buraya koy suyun üstüne. Tamam, teşekkür ederim. Oldu. Hadi gidelim. Asansörü çağır anneciğim. Koş. Koş, asansörü çağır. Koş. <laughs> Koş koş koş. Bugün yağmur mu yağacak ayol? Otobüsü bekliyoruz şimdi. Daha doğrusu minik bir minibüs. <laughs> Kendini göstermeyi çok seviyor kamerada. Yani otobüsü kaçırdıysak eğer birazcık bekleriz. Uzaktan bir tane görünüyor ama bilmiyorum henüz. Biz bugün sinemaya gideceğiz değil mi?
Evet.
목말라.
Aa, suyumuz yok ki. Gidince alalım, tamam mı? Öyle yapma anneciğim. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Şuraya otur. Buraya otur. Oldu. Birazcık tırnağı acıdığı için uzun süre ayakta duramıyor. Bakalım doktor ne diyecek? Yani 11'i 20 geçe falan bir sinema şeyi gördük. Neden sinema biliyor musunuz? Bugün normalde kreşle birlikte sinemaya gideceklerdi. Ama hastane işimiz daha acil olduğu için bugün Mina'yı gönderemedim. O yüzden de dedim ki madem saat 3'te işbaşı yapıyorum, o zaman Mina'yı sinemaya götürebilirim. Saat 11'i 20 geçe falan bir tane film var. Bu kaç numara? Otobüs geldi de bir dakika. Ha, bu değil. Bu değil değil mi anneciğim? 2 0 6. Aa, bu değil. Biz 2 0 2 2. Ona bineceğiz. <laughs> Neyse işte ben de dedim ki götürebilirim. Eğer hastane işimiz çabuk biterse öyle yapacağız. Yoksa Kids Cafe'ye gideceğiz. İkisinden biri diye kararlaştırdık. Neren acıyor anneciğim? Ayağın mı acıyor? Hangisi? Bu. <laughs> Mutlu. Çok mutlu şu an halinden. Şimdi otobüsteyiz. <laughs> En arkada oturuyoruz. Aynı roller coaster gibi. Değil mi anneciğim? Roller coaster. Ay. Otobüsten indik. Tut annem elimi. Tut elimi tut. Tehlikeli. Ah, koş koş koş. Karşıya geçeceğiz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. 3, 2, 1. Hop. Oldu. Ne diyordum? Ne dediğimi unuttum. Neyse geldik. Cildiyeye geldik. Umarım hastanede böyle kesmeli biçmeli bir şeyler yapmazlar. Dün ben biraz internetten araştırdım da. Bas anneciğim tuşa. Şimdi hastaneden çıktık. AVM'ye gideceğiz. Sinemanın saatini kaçırdık. Tam film 12'de başlıyor. Şu anda saat... Teşekkür ederim anneciğim. Saat 11:45 filan. Bizim oraya gitmemiz, bilet almamız filan geciktik ki zaten insanlar girmiştir. O yüzden Kids Cafe yapacağız bugün. Bir de karnımızı doyuracağız. Mina, ne yemek istersin mama? Ne yiyelim? Bilmiyor musun? Hastanede Mina için şey dediler. Yani çok henüz böyle aşırı şey değilmiş, sorun değilmiş. O yüzden ilaç aldık işte.
한번 해봤을 때 저는
İlacımızı yani sürülebilen bir ilaç. Onu süreceğiz. Ve parmak, yani ayak parmağı tırnaklarını kare şeklinde kes dedi. Yuvarlak güzel şekilde değil.
엄마,
Efendim annem.
엄마 근데 있잖아요.
제가 말해줄 게 있어요.
Bakın şimdi Türkçe. O Korece konuştukça ben Türkçe.
뚜껑 찾았다.
Ne? Onu nereden buldun? Cebimden mi buldun? <laughs> O senindir muhtemelen. Bir tane kapak bulmuş da. Göster, nerede, attın mı? Kızım çöpe atalım. Niye yere atıyorsun? Çöp kutusuna atalım, ver. Yere atılmaz, gel. Şunu bulmuş cebimde. Allah! Kız bunun düşesi varmış. <laughs> Kız. Ay Mina şuna bak. Bakın.
와, 예쁘다.
Görüyor musunuz? Çok güzel.
엄마, 요거 블루베리예요?
Hayır, blueberry değil. Yaban mersini gibi bir şey sanırım.
포도?
Hayır, podo da değil. Bilmiyorum aşkım, ne bu?
딸기들이 먹는 거?
Çok tatlı görünüyor. Kış çiçeği. Burası da AVM. Şimdi geldik bakalım. Önce karnımızı doyuracağız. Evet, AVM'nin içindeyiz. Ben kendime bir tane kahve aldım. Ya kahve değil. Yeşil çaylı matcha latte aldım sıcak. Mina'ya da hamburger sipariş ettik. Bu haftaki hamburger kotasını şu anda dolduruyor. Yapma kuzum. Acıyor acıyor. <clears throat> Güzel mi Minoş? Kaç puan? 5 puan mı? 5 puan. 5, 5, 5. <laughs> Düşürecek diye ödüm kopuyor.
çok güzel.
<laughs> Çok tatlısın. Bip. Yemeğimizi yedik. Ben bir de şöyle bir kek aldım da onu şu anda yiyebilecek gibi değiliz. İkimiz de doyduk. İçinden sticker çıkıyormuş, o yüzden aldım şöyle bir şey. Çikolatalı falan da bunu sonra yeriz muhtemelen. Önce Kids Cafe'ye gideceğiz. Eğer daha sonra Mina acıkırsa sütle birlikte yeriz. Çünkü önündekileri yiyemedi bugün. Şaşırtıcı bir şekilde bu ara az yiyor. Yemeğini bitirdikten sonra Kids Cafe'ye gideceğiz. Sinema birazcık canımı sıktı. Yani sabah 11'e koymak yerine 12'ye koysalarmış filmi çok güzel, rahat rahat yetişirmişiz. Ve ben de işe rahat rahat gidermişim ama öyle olmadı. 11, 12.
엄마, 근데 홈플러스.
Mina'yı şimdi Lego Kids Cafe'ye getirdim. Her şey Lego buradaki. Şekilleri falan yapabiliyorsunuz ve bayağı bir sürü bir şey var. Eskiden burası farklı bir Kids Cafe'ydi ama bayağı değişmiş. Şurada etkinlik yapabiliyorlar sanırım. Bakın, oyun alanı da var. Şöyle birlikte etkinlik yapabilecekleri alan da var. Sonra buralar tuvalet. Burada da işte çocuklar yemek falan yapıyor, oyun oynuyorlar. Böyle bir alan var.
Mina da burada bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun anneciğim?
그 충돌해서 더 작고 작은 거를 먹는 거야.
Ne bu?
접시.
Bak ağaç.
아, 그래. 아이스크림.
Bak bak bu da dondurma.
런던마. 런던마, 콘.
Dondurma, dondurma.
콘은 어딨어?
Nerede?
응.
Şu mu acaba? Bu ne? Olur mu? Bak bir dene bakalım.
검은색 검은 콘.
Dene bir. Olmadı mı? Olmamış.
아.
Neyse. Mina.
아니라.
El salla, el salla. <laughs>
아야.
Düştü. <laughs>
이제 나무를
Şimdi Minecraft oynuyor Mina. Normalde evde izin vermedim.
이거는
Bizim PlayStation'a falan da oluyor sanırım, bilmiyorum da evde izin vermediğim için Kids Cafe'de oynuyor. Çünkü Mina'ya çok böyle olabilecek bir oyun gibi değil. Birazcık zor gibi, karışık, anlamadım.
밥도 먹고.
Mina burada yapıyor. Buraya böyle Minecraft alanı yapmışlar.
맞아.
Şimdi ne yapıyorsun?
작업대 만들 거예요.
Ev mi yapıyorsun?
오, 아니요. 작업대 만들 거예요. 나 죽여.
Burada bir tane uzay gemisi. Aa, şey değil mi bu? Paw Patrol. Dın dın dın. Bu ne? Bu neydi Mina? Mina bu ne? Mina. Bu ne?
오렌지.
Köpek.
백.
Köpek.
백.
<laughs> Bu da köpek.
백.
Bu turuncu.
그런주.
Mavi.
마위.
Pembe.
밤,
Bu neydi? Yeşil.
예시.
Al yeşil. Nasıl yapıyoruz bunu? Bu çöp arabası mı?
청소해주는 애.
Aa, dur.
여기는 공부해 두라는 거야.
Köpüş bir dakika. Bir dakika.
걸렸나?
Bunu buraya koyuyoruz. Ay.
안 되는데? 아, 이제 그래서 너는
<laughs>
<laughs> 헬리콥터님이 출발하신다. 어?
Desene Mina, helikopter, helikopter.
헬리콥터, 헬리콥터.
Gözleri mavi. Bu ne renk? Mavi.
마미.
Bu da mavi. Bu da mavi. Bu da hafıza oyunu. Aynı kartları bulmaya çalışıyorsun.
똑같은 거 맞지? 눈 어때요?
Önce renk. Ağzını ne renk yapalım? Kırmızı mı pembe mi?
걔는 그거 입은 원래 검은색인데.
Bu o zaman siyah. Bunu da yap. Hayır, o kahverengi değil anneciğim, siyah. Ağzı siyah mı onun? Pembe değil miydi? Aa, çok güzel oldu. Bu sarı yapalım mı bunu?
별은 노란색.
Sarı.
사르르 칠해고 사르 사르 랄랄랄랄.
Sarı. Sarı. <laughs> Le. Ay, çok tatlı oldu.
예쁘다.
Başka? Merhaba canlar ciğerler. Eve geldik. Ama nasıl geldiğimizi bir de siz bize sorun. Şimdi haritadan şeye baktım. Navigasyon haritası var. Ondan baktım işte hangi otobüs bizim eve geliyor diye. Çünkü çok acil durum söz konusuydu. Mina'nın çok acil lavaboya girmesi gerekiyordu. Ondan sonra baktım. Bir tane otobüsün adı yazıyor orada. Bu arada Mina ile sticker yapacağız. Bugün aldığı sticker'ı.
엄마 요거 해주세요. 요거.
Dur bir dakika anneciğim, anlatıyorum. Neyse işte sonra otobüse bindik, tamam mı? Haritadan baktığım zaman da bizim evin önünden geçiyor gibi gösteriyor. Ama öyle değilmiş. Bu nasıl yapılıyor bilmiyorum ki. Sonra ta bizi nerede bıraktı biliyor musunuz? Ebesininkinde. <laughs> Bunu böyle yapıyoruz galiba anneciğim. Ya da böyle. Hangisini yapalım? Beyaz mı olsun, morlu mu? Hangisi? Bu mu, bu mu? Mor. Başka bir şey çıkmadı mı içinden? Bir tane şey aldık. Sticker seti gibi bir şey aldık. Bakın böyle. Bacaklarını şey yap. Heh, aferin. Böyle sanırım. Da buralarına bir şey yapıştırmamız gerekiyor. Stickerlar. Bunlarla süslememiz gerekiyor.
내가 할래 스티커는.
Böyle tek tek bunun üstüne yapıştıracak. Al sen yap hadi kalanını. Anladın mı oldun? Bak anne buraya yapıştırdı, gördün mü? Tamam mı? Anlaştık mı?
네, tamam.
Tamam. Hı. Bacaklarını kelebek yap. Tamam. Al. Bunu da al. Sonra ne yapacağız biliyor musun Mina? Şunlar var ya, bunları yapıştıracağız. Bunu, ha bak bak. Bunları yapışkanla yapıştıracağız buraya. Sonra bu ikisini böyle birleştireceğiz.
Bakıyor musun? Bunu böyle yapıp buraya da bunu geçireceğiz. Çantana asacağız, tamam mı? Al. Yani çok bir şey göstermemişler. Açıklaması yok da işte öyle. Televizyonu kapatıyorum annem. Evde yarım saat <laughs> 45 dakika oturduk. Şimdi Mina'yı kreşe bırakıyorum. Bu arada saçlarımı toparladım.
아, 너무 말랑말랑.
Çok şeydi yani, bayağı darmadağın olmuştu. Öyle tek bir kuyruk olarak bağladım.
계속 얘 숨기고 있어요. 선생님.
Öğretmenine sürpriz yap. Göster hangi oyuncak olduğunu. Heh. Bu oyuncağı Mina öğretmenine sürpriz diye verecek, değil mi aşkım?
깨굴, 깨굴, 알겠다, 깨굴.
Bırak. Kurbağalar Türkçe olarak bırak bırak diyor.
깨굴, 깨굴, 알겠다.
Bırak bırak. Gegudak gegudak.
알겠다, 아이고.
<laughs> Haydi gidelim. Arkadaşlar ölüyorum yorgunluktan var ya. O kadar yoruldum ki bugün sabahtan beri evde değiliz zaten. Şimdi de şeye gidiyorum. Bir dakika Mina. Bir dakika dur annem. İyi akşamlar arkadaşlar. <laughs> Saat kaç biliyor musunuz? 7. İşten çıktım, kayınvalidem davet etti. Bugün izin günüymüş, size yemek pişirdim gelin diye. Oraya gittik. Akşam yemeği yedik işte. Sonra da buradayız. Eve geldik. Hava birden o kadar soğudu ki bakın öğlen sıcaktan piştik. Klima filan açtık evde, biliyor musunuz? Aşırı sıcak olduğu için. Ama şimdi buz gibi oldu tekrardan. Yolda gelirken şey dedim Mina'ya, eve gidince seni yiyeceğim demiştim. Şimdi eve geldi. Üstünü değişiyor. Ev kıyafetlerini giyiyor. Üstündekini de değişecek. Sabahtan beri aynı kıyafetleri giydiği için doğal olarak bunaldı çocuk kıyafetlerin içinde ki ben de mesela sabahtan beri ben pijama eşofman insanıyım. Sabahtan beri kot pantolon giyiyorum ve aşırı böyle sinir oldum. Aferin benim kızıma. Çok güzel giyiniyor. Aferin sana. Wow! Çok güzel oldu. Aferin, aferin. Allah'ım şu yata bak. Çok tatlı bir bebek. Ben sana ne demiştim? Eve gidince seni yiyeceğim. <laughs> Yiyeceğim. Bir de buraya, bir de buraya.
아, 먹지 마.
Gel sarılalım. Gel sarıl bana, gel sarıl bana. Ay, annecinin aşkısı. Ay, <laughs> ölüyorum aşkım, dur. Oy.
1, 2, 1, 2. <laughs> Dört mü?
<laughs> 3, 1, 2, 3, 4.
Uç. 1, 2, uç.
3. 1, 2, 4.
<laughs> Dört. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
4.
Ailesiyle beraber ormanda yaşayan Dandella, bu Dandella adında küçük bir ceylan vardı.
엄마요, 얘가?
Hayır da İrim Dandella. Adı Dandella. Merhaba arkadaşlar. Aslında bu videoyu vlog gününde çekmiyorum. Çünkü o gün çok yorulmuştum ve uyuyakalmışız Mina ile birlikte. Ama ne tesadüftür ki o gün giydiğim kıyafetin aynısı. Aslında videonun başında söylemem gereken şeyleri sonunda söylüyorum. Bir etkisi olur mu olmaz mı sizin için de açıkçası bilmiyorum. Ama bu videoyu izledikten sonra aklınızda muhtemelen şöyle şeyler olacak. İşte annesi Türk ama bugüne kadar sular seller gibi Türkçe konuşamıyor. Öğrenmemiş, öğretememiş. Ama yorum yaparken lütfen benim ruh halimi de benim yaşamımı da göz önünde bulundurun. Çünkü ben tek ebeveynim hafta içleri ve sadece eşimle hafta sonu görüşebiliyoruz ve bu da gerçekten çok kısıtlı bir zaman. Bu yüzden de yorumlarınızı yaparken özellikle Mina'nın Türkçesinin çok mükemmel olmamasını, bunları göz önünde bulundurarak lütfen düşünün ve izleyin. Buna güvenebilirsiniz. Mina'yı yetiştirmek için, özellikle doğru bir şekilde yetiştirmek için çok çabalıyorum. Ve gerçekten çok yoruluyorum. Çünkü evet, belki size benim çalışma saatlerim az gelebilir. Belki size yaptığım çoğu şey çok gereksiz gelebilir. Ama gün içinde çalışıp, bir yandan tek başına ebeveyn olup, bir yandan çocuğuna dil öğretmeye çalışıp, aynı zamanda Korece öğretmeye çalışıp ki Korece benim ana dilim bile değil. Aynı zamanda İngilizce ile haşır neşir etmek için en azından kulak doygunluğu olsun diye uğraşırken bir yandan da hem YouTube'la ilgilenip hem sosyal medya için içerik üretmeye çalışıp bunları daha gerçekten çok düzenli bir şekilde yapmaya çalışırken bir yandan da araştırmalar yapıp videolar çekmeye çalışırken elimden gelen en fazla şu anda bu kadar. Evet, ben de biliyorum Türkiye'de benden daha çok zor şartlarda çalışan anneler olduğunu, benden daha uzun süreli çalışan ve gerçekten kendilerine hiç vakit ayıramayan anneler olduğunu. Ama benim bir dezavantajım var. Burası benim kendi memleketim değil. Benim annem babam istediğim zaman yardımıma gelemiyor. Benim yakın bir çevrem yok yardımıma gelebilecek ve her şeyi tek başıma halletmeye çalışan bir ebeveynim. Yani bizim planlarımızda böyle eşimle ayrı kalmak yoktu. Ama böyle olmak durumunda kaldı. Hayat şartları.
İnşallah bir gün daha güzel bir iş, daha güzel bir ofis bulur ve bizim yanımıza tekrar gelir. Evet, zorlanıyorum ama hayatımdan da memnunum açıkçası. Yoğun olmayı, sürekli bir şeyler üretmeyi, kendim için bir şeyler yapmayı seviyorum. Bu yüzden de yapacağınız yorumları aslında karşınızda sadece bir YouTuber, bir influencer, işte Kore'de yaşayan biri var gibi diye düşünmeyin. Beni birazcık kendinizin yerine koyarak yorumlar yapın. Çünkü yaptığınız yorumlar gerçekten kırıcı olabiliyor. Ve her defasında Mina'nın Türkçeyi ana dili gibi, bir Türk gibi konuşamamasını benim milliyetçiliğime ve benim ülkemi sevmeme bağlıyorsunuz. Kızın bile Türkçe bilmiyor, sen nasıl milliyetçisin tarzında. Şimdi şöyle söyleyeyim, buna da açıklık getireyim. Ben milliyetçi değilim. Yani o malum partiyle de alakam yok. Ben Türkçüyüm. Türklerin iyiliğini, Türklerin gelişmesini, bu sadece Türkiye Türkleri için geçerli değil. Bu Azerbaycan Türkleri için de, Kazakistan Türkleri için de ve diğer Türk devletleri için de geçerli. Ben Türk milletinin, yani dünyadaki Türk milletinin başarılı olmasını, ülkeleri için güzel şeyler yapmasını destekleyen biriyim. Ve yabancılardan, farklı ülkelerden daha iyi olmamızı her zaman tercih ediyorum ve bunun duacısıyım. Evet, ben çok başarılı, mükemmel, şu ülkeye şunu kattım, atomumu parçaladım falan öyle bir insan değilim. Ama yapan insanları desteklemeyi tercih ediyorum. Ülkemizin birliği için her zaman duacıyım ve elimden geleni yapıyorum. Sosyal medya gücümü de bunun için kullanmayı tercih ediyorum. Ben ülkemi seviyorum, ben Türkçüyüm diye benim çocuğumun dil bilip bilmemesi bence sizi çok da ilgilendiren bir konu değil. Umarım eğlenmişsinizdir bu videoda. Dediğim gibi yorumlarınızı yaparken dikkatli olmanızı rica edeceğim. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.